Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi sonoyuncu Bedwars'tayız. Bugün yanımda Ömer var. Ömer hoş geldin.
Hoş buldum.
Ve e, bu iki arkadaş da bizim takipçilerimizdenmiş. Yani en azından şu Ali, Ali galiba da bilmiyorum. Diğer arkadaş da aynı şekilde. Bugün onlarla birlikte oynayacağız. Böyle dörtlü girelim dedik. Bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle hocam hemen ortayı ele geçirelim. Allah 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 Allah.
Oğlum adam da geldi.
Oh, düşürdüm ikisini de. Güzel güzel güzel. Sarı bize gelmeye çalışıyor. Daha doğrusu elmasa gidiyor.
Bunu satayım ya. Kanka üstümü değişti gördüm ben. Arkama geçtim.
Kırmızı kıracak, kırmızı kıracak, kırmızı. Oğlum bunlar bize gelmiş. Hangi ara geldi? Neyse hepimiz buradayız.
Oğlum elması kırıldı.
Sorun yok. Hepimiz buradayız.
Kanka onlar da hepsi burada.
Onlar da hepsi burada da.
Gelmiş.
Oğlum sarı da bize geliyor. <laughs>
Ha iyi valla. Gidiyorum ben. Yusuf.
Oğlum adam kafama atlayacak.
Aha sarı da geldi.
Tamam düşürdüm ben bir tanesini. Hala gelen var mı abi?
Gelen var mı derken. Oğlum bizim herifler de. Yusuf oğlum bu ne ya? Ananı satayım.
Aa sarı sarı sarı.
La oğlum utanmasa sarı gelmiş la.
Diğer sarı da burada. Diğer sarı da burada.
Oğlum niye bağırıyorsun?
Diğer sarı da geldi. Oğlum niye herkes burada? Hayır hayır hayır. Öleceğim. La tutun adamı.
Söyleyeyim mi?
Kırıyor kırıyor.
Oğlum Yusuf var ya, Yusuf. Maviler bayram ediyor nasıl satayım ortada. Aha sarı da geldi.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Aha hayır.
Abi çıldırıyorum.
Aha sarı geldi.
Üç takım da bize geliyor Allah aşkına ya.
Aha mavi de geldi. Mavi de geldi.
Oğlum adam içeride kılıyor, kırıyor adam içeride, içeri geldi. Ya. Ya abicim.
Oğlum bu ne? Tam öldürdü.
Oğlum böyle bir target mı var Allah aşkına ya.
Yusuf tanımıyor şimdi oğlum ki.
Hayatımda böyle bir target, gerçi çok yemişliğim vardı hocam böyle ta Allah dur düşüyordum. Böyle target yemişliğim çok vardı. Kırmızı üç kişi kanka, sarıyı kıracağım.
Görmen lazımdı. Hop tek kanka. Hop. Uç kanka. Uç kanka sen. Ee, kaçmam lazım. Ee, şu arkadaş A F K galiba.
Ah, adam. Adam.
Kanka ben çok garip garip şeyler yaptım. Bütün takım eğlenmiş. Aa bak bana bomba attı bak.
Hop öldüm öldüm izledim. Bak öldüm öldüm izledim. Senin kafanı sikeyim. Oğlum. Ben sen de Peki ben kay. Oo oo. Oğlum adam milyon milyon nasıl koydu gördün mü?
Yine bomba geldi. Allah.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Yay almışlar. Tövbe estağfurullah, korktum.
Aa ben de bu adamı öldürmüşüm lan nasıl kaçırdıysa.
Oğlum ben bunu nasıl yapacağım ya? Adamın yayı var.
Adam adam nasıl blok koydu la öyle ya adam.
Tamam, kırmızı da gitti. Mükemmel. Hadi bakalım.
Abi ne ne diyorsun? Şu mavi de kır. Şu mavi en üstteki sağ sol.
Hayır hayır hayır. Hayır ya. Hayır ya, of ya.
Aa o atıyor. O atıyor kanka.
Evet evet, okçu okçu. Kanka T N T'm var. Hala ok atıyor. Hala ok atıyor.
Helal.
Ya girdi bizimki. Girdi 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 gir. Gir içeri gir.
Aa ölüyorum.
Evet ben de ölüyorum. Oğlum adamda güç oku var galiba.
Ben her
Aynen güç almış.
her
Ya, soldan vuracak, soldan vuracak. Oğlum bizimkiler gir.
ya bir ar.
Oğlum adamlar çok fena savunuyor ya. Yok öyle. <laughs>
Bura boşmuş.
Oğlum ben düştüm ya, görmedin mi?
Oğlum ben adam ok attı düştüm ya.
Neyse hadi hadi. Bir kişi kaldı. Alırlar inşallah. Hadi bakalım.
Oğlum şu ışığı niye beklemedik daha?
Oğlum adam hareket bile etmiyor.
Ha adam oğlum adam A F K.
Oğlum A F K la bunlar. Kaç kiliniz var? Oğlum öldürmeyle son kan top topluyoruz değil mi? Yoksa ayrı ayrı mı onlar?
Ya topla gitsin ben topluyorum ya. İkisi de aynı şey.
X
Kanka Ahmet A F K değil mi şimdi? Ahmet A F K ya. Ekmek almaya falan.
on beş on beş kilo almış lan bizimki.
Ekmek almaya falan gitti herhalde Ahmet. Yo A F K'lıktan çıkmış oğlum o. Ben öyle yapıyorum.
Oğlum adam kale yaptı buraya.
A F K.
Aa bu okçu olan değil mi? Yine düşüyordum.
Oğlum bu sonuçta kule yok ki. Yok tamam tamam tamam.
Aa A F K. Şey A F K diyorum.
Oğlum ateş topuyla vuruyor adam bana. Yes be. Abi mükemmel bir oyundu, mükemmel. Gerçekten mükemmel bir oyun. Arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz. Biraz önce mükemmel bir win aldık hocam yani. üç tane takım bak, üç tane takım bize geliyor, tamam mı? üç tane takım bize geliyor ve ona rağmen oradan sağa çıkmayı becerdik yani. Bayağı iyi oynadık hocam. Bu elde de böyle olursa mükemmel olur. Herkes ortaya geliyor, herkes ortaya geliyor.
Hadi yardır yardır, ben de geliyorum, sıkıldım.
Şu yeşilleri alalım önce.
Abi niye gidiyorsunuz siz ya? Kale var.
Hayır ya, bizimkileri düşürdüler.
Aha! Oğlum kurtarıyor.
Yeşili kırıyorum, yeşili kırıyorum.
Haberim yok.
Abi yeşili çok saçma bir şekilde kırdım ya.
Anasını sattım, kırmızısını kırmaya gidiyorum ben izin verirse. Oğlum bunu size da korkmasın abi. Ben bambaşka.
Adam ortada abi, ortaya topluyor ya. Ee, kırmızı kırmızı kırmızı.
Kim bu? Yusuf! Yardır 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 yardır.
Çabuk çabuk çabuk.
Oo.
Kırarız kırarız kırarız. La oğlum çıksana önümden.
Ya oğlum yanlış oluyor.
Atla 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 atla. Sen atla, ben kırıyorum. Koru beni, koru beni, koru beni. Hayır kıramadım. Hayır ya, ucu ucuna yemin ediyorum bir salise ya. Kur'an çarpsın ya.
Ya oğlum.
Ya yemin ediyorum bir saniye ya.
Hay Eagles yapacağız.
Gel.
Aa Ali Ali ekmek almaya.
Gir gir gir.
Ali ekmek almaya. Oğlum.
T N T aldım bu sefer abi. Bu sefer T N T aldım.
Hop. Abi iyi. Kırmızılar ortaya giriş sağladı arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz?
Bu kim lan?
Ekmek bu sefer gideriz sıra.
Oğlum adam elmas kılıç almış. Tövbe estağfurullah. Neden elmas kılıç aldı bu? Oğlum elmas kılıç almak enayiliktir.
Aa, kurtar beni.
T N T'm var. Neredesin? Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ay. <laughs> Arkadaşlar A F K kalmayın arkadaşlar.
Siz elmas hiç gitmemişsiniz ki anasını satayım.
Ee, kıracaklar, kırıyorlar bizi.
Ya kim kimi kırıyor ya? Bizi van kıran falan yok. Yusuf kendi kendine bayağı sende. Atar.
Oğlum bir dur ya.
Aa, kırılıyor.
Yeni mi öğrendin?
Abi şu kırmızıyı artık bitirmemiz lazım. Hadi hadi hadi. Sakın oraya blok koyma. Az kalsın ölecektim ha. Bizimkilerden biri kim onu görmedim de. Blokluyordu az kalsın beni. <laughs> Neyse dur. T N T aldım gel. T N T aldım gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar gelin buraya. Aha kırıldılar. Helal olsun bu.
Ya Ahmet Talha kardeşim ne değiştirdin da?
Tamam birini de düşürdük, hadi bakalım.
Oo eyvallah.
Kırıldık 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 kırıldık. Beyze bak Beyze bak Beyze bak. Son anda son anda son anda son anda son anda. Of şükür şükür şükür.
Değil mi?
İki kişi kaldılar. İki kişi kaldılar hadi. Win win win.
Kanka kırmızılar.
Aa bir tanesi burada.
Bak Rahman. Aa teki gitti.
Anan lan.
Yaptıkları belli olmaz.
Oğlum ben oradan nasıl düştüm? Aa kazanmışız.
Aa kazandık.
Abi iki tane win üst üste be. Güzel güzel. Helal. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Ee, eğer daha fazla bu tarz video isterseniz e, aşağıdan belirtmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Esen kalın.